Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F bir Mobile Racing oyununu oynayacağız. Oyuna gelen güzel bir mod var. Bu oyunu hepinize tavsiye edebilirim. Gerçekten hani sıkıldığınız zaman açıp kariyer modunda kastırabilirsiniz. Harbiden güzel yapmış Electronic Arts. Yani devraldığına harbiden belli eder güncellemeler getirdi. Gördüğünüz gibi pek çok takım bizi istiyor ama artık geç şunları. İlk yarışımızda yirminci olmuştuk İspanya Katalunya'da. E, aslında yirminci olmamızın sebebi arkadaşlar maalesef e, oyunun birden atması gibi şeyler oldu. Sonrasında tekrar girdiğimde sıralama turunu kaçırdığımda yirminci başlatmış otomatik olarak kaybettik. Şimdi Fransa Le Castellet, Le Castellet, Castellet <laughs> yarışındayız. E, öncelikle e, biliyorsunuz ki sıralama turu yapacağız. Aracı geliştirmek için yeterli paramız henüz yok. Bu yüzden ilk başta Abi bir saniye, İspanya'da, İspanya'da yarışı yirminci başlayacakmışız. Bir saniye, ben hata yaptım. Evet, İspanya'da yarışı yirminci başlayacağız. Aracımızı reklam izleyerek geliştirdik. Şimdi başlıyoruz. Evet, mükemmel bir başlangıç yaptık. Gerçekten Michael Schumacher'in yanından Raikkonen'e kadar vardık. Mazepin'e kadar, Sainz'a bile geldik. Güzel. Antonelli, Leclerc'e kadar geldik. Güzel. Hoppa. Hayır hayır hayır, hayır. Çarpmak hiç iyi olmuyor. Eyvah eyvah eyvah. Virajın dışına çıktık. Sainz arkada yaklaşmış. Önünü kapatmak lazım. Alışması biraz zor gerçekten bu oyuna. Her formülde. Aa, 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 aa. Evet. Yarış dışı kaldık. Mükemmel. Yarış dışı kaldık. Gördüğünüz gibi maalesef yarış dışı kaldık. Video <laughs> buraya kadar oldu bu seferlik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Maalesef gerçekten iki dakikalık yaklaşık bir video oldu. Ee, <laughs> bir sonraki yarış Fransa yarışında görüşmek üzere. Hoşçakalın.